Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oturmuş mübarek Mescid-i Nebevi'de meclislerin en güzelini kurmuş. Melekler bile belki o anda onları kıskanıyorlar. O kadar güzel bir meclis kurmuş Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Onun ifadesiyle söyleyecek olursak cennet bahçelerinden bir bahçe oluşmuş Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın halkası. O anda, o anda bir tanesi dışarıdan geliyor. Birazcık uzunca etekli birisi sahabenin arasında oturmuş halde. Bir tanesi de dışarıdan geliyor. Mescide gelmiş, meclisin içerisinde cennetten meyveler devşirecek Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın gölgesinde. İçeriye girdi, halkanın yanında baktı ki bir boş yer var. Boşluğun olduğu yer, ifade ettiğim eteği birazcık uzun, tertemiz, o günün şartlarında bir adam bulunuyor. Geldi, onun yanına tam oturacakken adam eteklerini toparlayıverdi şöyle. O da bir sahabe, Peygamberimizin ashabından. Eteğini toplayıverince Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle bir baktı. Gelen fakir, eteğini toplayan zengin, temiz giyimli birisi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki sizde hala cahiliyenin kibrini ve asabiyetini görüyorum dedi. Yazıklar olsun sizlere. Ne oluyor ki bir fakir geldi diye eteklerinizi topluyorsunuz dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabesine söyledi. O anda o ashab-ı kiramdan zat ismi meçhul bizlere dedi ki ya Resulallah, hata ettim, günah işledim. Ben müsaade edersen buna kefaret olsun diye şu malımın yarısını bu kardeşime vermek istiyorum dedi. Malımın yarısını, dikkat edin. Ne kadar malı vardı bilmiyorum. Bin koyunu mu vardı, yüz koyunu mu vardı, develeri kaç taneydi, altını gümüşü ne kadardı, hizmetçileri kaç taneydi bilmiyorum. Ama dedi ki o zengin sahabe, ya Resulallah ben hata işledim, kibre kapıldım. Fakir kardeşim dışarıdan gelince oturacak yanımda deyip eteklerimi toplayıverdim. Ya Resulallah malımın yarısını bu kardeşime veriyorum dedi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam döndü dedi ki sen ne diyorsun dedi. Ya Resulallah sakın ha dedi. Ben onun malını istemiyorum dedi. Zira bir gün olur da onun malıyla ben de bir feraha, güzel bir hayata kavuşurum da benim gibi bir fakir de dışarıdan gelir, benim yanıma oturmak ister. Otururken ben de eteklerimi toplamak isterim. Ben de helak olurum ya Resulallah. O yüzden istemiyorum onun malını. Malı ona mübarek olsun dedi. Ben o malı istemem ya Resulallah dedi. Kimden öğrendi bunu? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrendi. Onların ahlakı böyle Kur'an ahlakıydı. Ve onlar Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan aldığı dersle bir tarağın dişleri gibi birbirlerini eşit görüyorlardı. Zengin, fakir fark etmeden Ebu Bekir neyse Ebu Bekir'in yanında duran Bilal-i Habeşi de aynıydı Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın saflarının arasında. Hiçbir fark görmüyorlardı kendi aralarında.